Gelelim basit eşitsizliklere arkadaşlar. Basit eşitsizlik dediğimiz birinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlikler üzerinden gideceğiz önce. Daha sonrasında da aynı birinci dereceden de yaptığımız gibi iki bilinmeyen eşitsizliğe geçeceğiz. Ama birinci dereceden olacak. Şimdi bundan bahsedelim biraz. Eşitsizlik dediğimiz arkadaşlar adı üzerinde bir adaletsizlik söz konusu. Eşitlik dediğimiz bir denklemdi. Eşitsizlik dediğimizde küçüklük büyüklük anlamında bir değişkenlik gösterecek bize. Burada küçüktür, küçük eşit, büyük, büyük eşittirin aralarındaki küçük fark şudur. Burada sıfır dahildir, sıfır dahil ya da daha küçük veya daha küçük. Burası sıfır ya da sıfırdan daha küçük. Burası sadece sıfırdan küçük. Burası sıfır veya sıfırdan daha büyük anlamını taşır arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Aradaki fark sadece budur. Normal sorularına ve özelliklerine geçmeden önce biraz da aralık kavramından bahsedelim. Aralığı da çünkü içerisinde göreceğiz sorularımızın. Açık aralık dediğimiz şey arkadaşlar, dikkat edin, açık aralık dediğimiz şey aslında bunun dahil olup olmamasıyla alakalı olan bir şeydir. Örneğin buradaki tanıma bakarsanız x A ile B arasında yer alır. A x'ten küçük, x de B'den küçük. X bir reel sayı, sayı doğrusu üzerinde göstereceğiz. Burada A ve B'nin altında bakın dahil işareti, yani şu işaret olmadığı için açık aralık diyeceğiz. A'dan açık, B'den de açık diyeceğiz. Tamamen açık bir aralık olmuş olur. Bu açık aralığı gösterirken sayı doğrusunda A ve B'yi yerleştirdik. Şu aradakileri taradık çünkü reel sayı dediği için burada noktasal bütün sayıları almamız gerekir. Şunların içi boş olmuş olacak arkadaşlar. İçi boş çünkü açık aralık dahil değil. Kapalı aralık dediğimizde tam tersi içleri boş olan yerlerin bakın dolu olması. Bu ne anlama geliyor? Demek ki alt indiste bakın ne oluyor? Dahillik işareti var. Şu neydi? Dahil, küçük veya dahil anlamını taşıyordu. Burada her iki taraftan da dahil işaretini gördüğünüz için, eşitlik işaretini gördüğünüz için buna kapalı aralık diyeceksiniz. Aradaki bütün sayılar yine olacak. Uç noktalarda bu sefer dahil olmuş olacak. Kapalı aralığı böyle köşeli parantezle gösteriyoruz. Bir aralık çeşidimiz daha kaldı. Onu da görelim.
Yarı açık aralık dediğimizde tahmin edeceğiniz üzere bir taraftan açık bir taraftan kapalı anlamını taşır. Örneğin bakın burada A dahil, yani A'dan kapalı, B'den açık. Burada da A'dan açık, B'den kapalı. Her halükarda biz neresi açıksa orayı boş çizeceğiz sayı doğrusuna gösterdiğimizde, neresi kapalıysa onu da dolu olarak göstereceğiz. Yine aradaki her şeyi alabiliyoruz. Çünkü reel sayı olduğunu söylemiş. Buna dikkat edin. Reel olmasaydı noktasal olarak tam sayıları almamız gerekirdi. Tam sayı, doğal sayı ne diyorsa ona göre işlem yapmamız gerekiyordu. Yarı açık dememizin sebebi bir taraftan kapalı, bir taraftan açık arkadaşlar. Gelelim eşitsizliğin genel özelliklerine arkadaşlar. Bu özellikler önemli çünkü çok yerde kullanacağız. Adım adım örneklendirerek anlatmaya çalışacağım. Bir eşitsizliğin her iki yanına aynı sayıyı eklersem ya da çıkarırsam eşitsizliğin yönü değişmez. İfade bu. Örneğini görelim. Eksi iki üçten küçük mü? Evet küçük. Her iki tarafa beş eklediğimde bakın burası üç, burası sekiz oluyor. üç gerçekten sekizden hala küçük olduğu için ne yapıyoruz? Yönümüzü değiştirmiyoruz. Her iki taraftan aynı sayıyı çıkarırsam, aynı sayıyı mesela beşi çıkaralım. beş çıkarırsam burası eksi yedi olacak. Burası da eksi iki olacak. Eksi yedi eksi ikiden küçük müdür? Evet küçüktür. Bakın yönde bir değişiklik olmadı. Eğer pozitif bir sayıyla çarparsam o zaman arkadaşlar hiçbir değişiklik olmaz. Neden? Bakalım örnek üzerinden. beş ile çarptım, eksi on oldu. Bunu beş ile çarptım, on beş oldu. Eksi on, on beşten küçük müdür? Evet küçüktür. Bakın küçük yine küçük oldu. Bakın her iki yanı negatif sayıyla çarparsam ya da bölersem dikkat edin. Çarpma üzerinden genelde gösteriyoruz kolaylık olması açısından. Bakın eksi beş ile çarptığınızı düşünün. Burası artı on olmuş olacak. Bunu eksi beş ile çarparsanız arkadaşlar eksi on beş olur. Yani ezbere yapmasanız bile mantık olarak bile düşünseniz dikkat edin on eksi on beşten küçük değil ki nedir? Daha büyüktür. Gerçekten fark ettiğiniz üzere yön ne yapmış oldu maalesef? Değişmiş oldu. O zaman ezbere yapmıyoruz. Kenarda bir kendimize yazarız bir tane örnek. Zaten gerçekten negatif bir sayıyla çarptığım zaman mecburen yönün değiştiğini görmüş olacağım. Her zaman sayısal örnek olmayacağı için karşımızda bunun böyle olduğunu öğrenip bilmemiz gerekiyor. Çünkü x, y cinsinden olduğu zaman birazcık bazen kafamız karışabiliyor. Ona dikkat etmeniz gerekir. Gelelim başka bir özelliğe. A B C gerçek sayısı için bir zaten bunu çok da ezbere bilmeniz gerekmiyor. Örneğin bir küçüktür iki diyelim. iki de küçüktür beş. bir ikiden küçük, iki de beşten küçük. O halde bir beşten küçüktür diyor bu. Doğru söylüyor. Çok e, ahım şahım bir şey değil dediğim gibi. Devam edelim.
Gelelim başka bir özelliğe. İki tane aynı yönlü eşitsizliği taraf tarafa toplayabilirsiniz arkadaşlar. Burada bundan bahsediyor. Taraf tarafa toplama işlemi yapabiliriz. Taraf tarafa çıkarma işlemini yapmayız. Buna dikkat edin, yapamayız da. Onun örneğini birazdan vereceğim. Önce şu özellikleri bir konuşalım. Neden olmayacağını da göreceğiz. Taraf tarafa aynı yönlü pozitifler e, toplayabiliyorum. Negatif de olabilirler. Bununla ilgili sıkıntı yok. Sadece taraf tarafa çıkarma işlemi yapamayacağım. Onu da birazdan göreceğiz. iki ile üçü toplamış, yani bunları alt alta yazıyoruz. Normal topluyoruz. Aynı yönlü, dikkat edin. İkisi de küçüktür ya da ikisi de büyüktür. Büyük eşit eşit olması gerekir. Pozitif gerçek sayılar için direkt bu eşitsizlikleri direkt çarpabilirsiniz. Direkt çarpabilirsiniz. Negatifse onu düşüneceğiz biraz sonra. Aynı işaretliyse A ile B, bunlar tepe taklak olur. Örnek olarak bakın iki üçten küçük, bir bölü iki, bir bölü üçten daha büyük. Gerçekten de biri siz ikiye böldüğünüzde mi daha küçüksünüz? üçe böldüğünüzde mi daha küçüksünüz? üçe böldüğünüzde daha küçük olur. O yüzden bir bölü iki, bir bölü üçten daha büyüktür. sıfır ile bir sayısının e, içinde olan bir sayıysa, sıfır ile bir arasında olan bir sayıysa orada kuvvet alındıkça arkadaşlar dikkat edin. Pozitif kuvvetler alındıkça bizim sıfır ile bir arasındaki olan sayımız küçülmüş olacak gittikçe, buna dikkat edin. Örnek olarak yarım örneğini verelim. bir bölü iki, bir bölü ikinin karesi, bir bölü ikinin kübü. Dikkat edin bir bölü dört, bir bölü sekiz, bir bölü diye gidiyor. on altı diye, bir bölü on altı diye gidiyor ve gittikçe daha çok parçalıyoruz biri. Dolayısıyla daha da küçültüyoruz. Demek ki kuvvet aldıkça gerçekten sıfır ile bir arasında bu sayılar değer olarak küçülüyor. Negatif sayıların pozitif tek, tek tam sayı kuvvetleri için şu sıralama geçerlidir. Yani negatifse e, kuvvetlerini aldınız, tek kuvvetlerini aldınız, yönünüzde bir değişiklik olmadı. Bundan bahsediyor. Eksi iki ve eksi bir örneğini görelim. Tek kuvvetini alalım. Üçüncü kuvveti, üçüncü kuvveti işareti zaten değişmiyor biliyorsunuz. Eksi sekiz küçük olacak. Eksi bir çift kuvvet olduğu zaman bunlar artıya döneceği için yönle ilgili bir değişiklik yaşama ihtimalimiz yüksek. Devam edelim. Aynı yönlü iki eşitsizliğin taraf tarafa toplanabildiğini ancak çıkarılmaması gerektiğini söylemiştik. Tam sayı öncüllü sorular mutlaka değer verilmeli. Tam sayı dediğimiz şey arkadaşlar demek ki o sayı belirli aralıkta değerler alıyor. O yüzden orada bizim bunu dikkatli bir şekilde değerlendirmemiz gerekir.
Burada yapacağımız şey arkadaşlar, dikkat edin. Öncelikle taraf tarafa toplanabilirliğini bir önceki sayfada öğrendik. Şimdi neden taraf tarafa çıkarılamaz onu görelim. Mesela şundan kopya çekelim. Taraf tarafa çıkardığınızı düşünün. bir küçüktür üç, evet. Eksi beş küçüktür, evet. Eksi ikiden. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Çıkarma işlemi yapmak istiyorum. bir eksi eksi beş, üç eksi eksi iki. Bakın bu durumda ne oluyor? Burası artıya dönüyor. altı oluyor. Burası yine artıya dönüyor. beş oluyor. Biz bu durumda altının beşten daha küçük olduğunu söylemiş oluruz. Bu da yanlış olmuş olur. Taraf tarafa çıkarma işlediğimde sonucunda hata yapmamış olma ihtimalimiz de var. Ama kesin her şey için geçerli olabilmesi için biz diyeceğiz ki taraf tarafa çıkarma yapmamalıyız. Şimdi arkadaşlar gelelim bu örneğin çözülüşüne. Bu örneği çözerken şuna dikkat edeceğiz. Öncelikle bunun tam sayı mı olduğunu söylemiş, aralık olduğunu mu söylemiş. Bakın soruya tam sayı falan dememiş. Dikkat edin. Alabileceği değerleri sormuş. X ve Y'nin ayrı ayrı tam sayı olduğunu söyleseydi X'in alabileceği mesela buradaki tek tam sayı iki olmuş olacaktı. Burada da eksi dört, eksi üç şeklinde gidecekti. Yani sınırlı sayıda değerler almış olacaktı. Şimdi bu soru üzerinde düşünelim ve çözelim. Burada x artı y'yi ve x eksi iki y'yi oluşturmam gerekiyor. X artı y'yi oluşturmakta bir şey yok. Ben bunları alt alta yazar hemen toplarım. Taraf tarafa toplayalım. X artı y ne olmuş olur arkadaşlar? Dikkat edin. bir eksi beş, eksi dört, üç eksi iki ne olmuş olacak? Artı bir olmuş olacak. Bu arada arkadaşlar burada şundan da bahsedelim. Şu ikisi için yazalım şunları. Bunların toplamında yine küçüktür. Bunların toplamına dikkat edin. Her ikisi de dahil olduğu için sonucu da dahil olur. Ama herhangi bir tanesi dahil değilse sonuç muhakkak ne olacak arkadaşlar? Dahil olmayan olacak. Dahil olabilmesi için her ikisinin dahil olması gerekir. Buna dikkat edin. Burada da yukarıda yaptığım x artı y aralığını oluştururken dikkat ederseniz şurada biri dahil, biri dahil değil. O yüzden ben onu ne yaptım arkadaşlar? Dahil etmedim. Şimdi zaten şık test tekniğiyle yaparsanız zaten şıklarda eksi dörde bir aralığını veren bir tane var. Zaten cevabın bu olduğunu biliyoruz. Ama biz yine beşe on üçü de nasıl elde ettiğimizi görelim. Bizden istenilen x eksi iki y'yi oluşturmak arkadaşlar. X eksi iki y'yi oluşturmak için x ile ilgili bir şey yok, dikkat edin. Eksi iki y. Bakın taraf tarafa çıkaramayacağım için ben o sayıyı ne yapmalıyım? Eksi iki ile çarpmalıyım. Sonra taraf tarafa toplamaya dönerim. Benden istenilen şuranın, tamamen şuranın eksi iki ile çarpılması. Eksi iki ile çarpalım. Ne olacak arkadaşlar? Artı on olacak. Eksi iki y. Eksi iki ile çarparsanız artı dört olur.
Dikkat edin, negatif sayıyla çarptınız. Zaten ezberlemesen bile onun dörtten daha büyük olduğunu bildiğin için yönün değiştiğini fark etmiş olursun. Biz taraf tarafa toplama işlemi yapabilmek için aynı yönlü olmaya çalışıyorduk. O halde bunu küçükten büyüğe yazalım. Küçükten büyüğe yazarsanız böyle yapabilirsiniz. Pratik olarak şöyle yapabilirsiniz. Bunu eksi iki ile çarptığınızda bunların yerlerini değiştirerek yazdım deyip hemen şurayı kullanabilirsiniz. Dikkat edin. Burada dahil olduğu için şu dahilleri de yazalım. Şimdi arkadaşlar x ile ilgili bir şey yoktu. X'i aynen yazalım. X bir ile üç arasındaydı. Taraf tarafa topluyorum. Burası beş, burası x eksi ikiye oldu arkadaşlar. Burası on üç oldu. Dikkat edin, dahil değil çünkü her ikisinin de dahil olması gerekirdi. Yine dahil değil, onu da yerleştirdim. beş ile on üç aralığı. Bakın dahil olmadıkları için açık aralık oldu. Buna dikkat edin. Eksi dörde bir de aynı şekilde açık aralık olmuş oldu. Yani cevabımız Bursa. Gelelim başka bir soruya. Arkadaşlar burada bu farkın alabileceği en küçük değer soruluyor. Ve benim burada şunu yapmamam gerekir arkadaşlar. Bir aralık oluşturmaya çalışırsam hata yaparım. Çünkü burada bana diyor ki A ve B tam sayıdır. Yani bunun anlamı ne? A ve B sınırlı sayıda değerler alıyor. O sınırlı sayıdaki değerler neresi arkadaşlar? Burası A için. A'nın alabileceği değerleri yazalım arkadaşlar. A'nın alabileceği değerler şunlardır. Eksi iki dahil olmadığı için eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. B'nin alabileceği değerleri de yazalım. Nereye kadar gidecek arkadaşlar? dörde kadar gidecek. Dahil değil çünkü. Şimdi bunun alabileceği en küçük değeri soruyor bana. Arkadaşlar burada mümkün mertebe negatif bir sonuç bulmaya çalışacağım. O halde amacım şu olmalı. A'yı negatif seçebiliyorsam negatif seçmeliyim. Örneğin eksi bir. B'yi de negatif seçersem arkadaşlar eksi eksi olacak. O zaman artıya dönmüş olacaksınız. Sayı büyümüş olacak. Ama ben B'yi pozitif seçsem o zaman burası eksi olduğu için bu da eksi toplanmak zorunda kaldığında negatif bir sonuç bulacağız. O halde B'yi alabileceğim en büyük pozitif ne arkadaşlar? dört. Aslında biz bize sorulan kalıba göre seçimlerimizi yapıyoruz. Buna dikkat edin. Ne olmuş olur burası arkadaşlar? Eksi bir eksi dörtten cevabım eksi beş olur. En küçüğü sorduğu için. En büyüğü sorsaydı, en büyüğü sorsaydı arkadaşlar, o zaman da stratejimizi değiştirecektik. A'ya mümkün mertebe çok verelim. Ne verebilirim maksimum? dört verebilirim. B'yi de arkadaşlar eksi vereyim ki artı olsun yan yana geldiğinde. Verebileceğim minimum değer ne arkadaşlar? Eksi dört. Yani aslında şunu düşünmemeliyiz. En küçük değer soruluyor diye o sayıları en küçük sayılar seçeceğiz diye bir genelleme yapmamalıyız. Biz neye göre bunlara karar veriyoruz? Sorunun soruluşuna göre karar veriyoruz. Buna dikkat edin. Buradan da artı sekiz yapardı. En büyüğü sorsaydı, sormadığı için biz sadece en küçüğünü bulup yerleştiriyoruz.
Evet, özelliklerde şundan bahsetmiştik. Eğer pozitifse biz bunları direkt çarpabiliriz. A ile C'yi, B ile D'yi çarpıp X çarpı Y aralığını oluşturabiliriz demiştik. Ama eğer işte biri negatifse, en az bir tanesi pozitif değilse, bunun anlamı ne? Negatif de olabilir diğer sayılar. O zaman diyor ki mümkün olabilecek bütün çarpımları yaparsınız burada arkadaşlar. Burada mümkün olabilecek çarpımlar neler? A ile C, A ile D, B ile C, B ile D. Mümkün olabilecek bütün çarpımları karşılıklı yapmanız lazım. X ve Y'nin oluşturduğu aralıklardan. Bunlar da bulduğum sayılar içerisinde en küçüğü benim alt sınırımı, yani en küçük değerimi, en büyüğü de en son taraftaki, sağ taraftaki en büyüğü de oluşturmuş olur. Mesela bizim elimizde şöyle bir aralık olsun. Atıyorum eksi iki ile beş aralığı olsun. Atıyorum eksi bir ile ne olsun? on olsun. Biz bunları çarparken arkadaşlar dikkat edin. Bütün mümkün mertebe her şeyi çarpıyoruz arkadaşlar. Dikkat edin. Eksi yirmi, dikkat edin. Eksi beş, dikkat edin. Ne oluyor? elli mi oluyor? Başka var mı yapabileceğim? yirmi, eksi yirmi, eksi beş, elli, iki. Bütün hepsini çarptık. Bunların en küçüğü bizim alt aralığımızı oluşturacak ikidir. Kim en küçüğü? Eksi yirmidir. En büyüğü de ellidir arkadaşlar. Demek ki hangi aralıkta olacak? Eksi yirmi ile elli arasında olmuş olacak. Ne? X çarpı Y aralığı bizim istediğimiz aralık. Onu biraz daha şöyle yazalım. Eksi yirmi ile X çarpı Y aralığı ne arasında olacak? elli aralığında olacak. Buna dikkat edelim. Gelelim eşitsizliklerin çizimine arkadaşlar. Eşitsizlik sembolünü eşittir gibi düşüneceğiz. Önce onun grafiğini çizeceğiz. İki bilinmeyenli eşitsizlikten bahsediyorum arkadaşlar. Sonrasında denklem grafiğini ikiye böldüğümüz yerde koordinat düzleminde herhangi bir tarafından bir nokta alıyoruz. Eşitsizlikte yerine yazıyoruz. Eğer sağlıyorsa veya sağlamıyorsa diye bir karara varıyoruz. Ama genel olarak sıfıra sıfır noktasını test ediyoruz. Test ettiğim nokta eğer eşitsizliği sağlıyorsa o noktanın olduğu bölgeyi tarayacağız. Sağlamıyorsa diğer tarafı. Mesela ben sıfıra sıfır noktasını yerleştirdiğim zaman eşitsizlik sağlamıyorsa sıfıra sıfırın olmadığı bloğu taramak zorundayım. Ama sağlıyorsa sıfıra sıfırı içine alan kısmı taramak zorundayım. Buna dikkat edelim. Genel olarak tek bilinmeyenlilerde nasıl bir çizimden bahsediyoruz? Orada bir sayı doğrusundan bahsedebiliriz. Tek bilinmeyen olduğu için doğal olarak. Örneğin x küçüktür beş gibi bir şey buldunuz. Bunun anlamı ne olur arkadaşlar?
beşten daha küçük olan yerleri al diyor. beşten daha küçük sayı doğrusunda neresi var arkadaşlar? Şuralar var. Tabii ki biz burada ne diyeceğiz? Dahil olmadığı için açık aralık diyeceğiz. Yazarken de eksi sonsuzda beş aralığı, ikisi de açık. Zaten sonsuzluk nerede bittiğini bilmediğimiz için açık aralık olacak. Tek bilinmeyen için böyle bir şey söyleyebilirsiniz. Görebilirsiniz bunları bu şekilde testlerde. Çözdükten sonrasında en son kalan raddede bunu çiziyoruz. Sayı doğrusuna gösteriyoruz. Tek bilinmeyen olduğu zaman zaten sayı doğrusunu göstereceğiz. İki bilinmeyen olduğu zaman düzleme geçmiş olacağız. Analitik düzleme. Şimdi ondan bahsedeceğim. Zaten yukarıda nasıl çizim yapmamız gerektiğinden bahsetmiştik tek bir eşitsizlik için. Eşitsizlik sistemi içinde iki tane ise genelde iki tane üzerinden veririz. İki veya daha fazla da olabilir. İki tane eşitsizliği de denklem gibi düşünüp önce onları analitik düzlemde doğru grafiklerini çizeriz. Sonrasında e, ayrı ayrı bunların çözüm kümelerini buluruz. Sonra her ikisinin de kesiştiği bölge sizin ortak çözümünüz olmuş olur. Bunu bu şekilde çözmüş olacağız. Bir tane örnek yapalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bunları normal denklemmiş gibi düşüneceğiz. Yani sanki y eşittir eksi x artı ikiymiş gibi düşüneceğiz. Aynı zamanda y eşittir iki x artı dörtmüş gibi düşünüp önce bunların çizimini yapalım arkadaşlar. Burada doğrunun çizimi nasıl yapılıyordu hatırlayalım. X'e sıfır verip y'yi buluyorduk. Y'yi buradan iki. Y'ye sıfır verip x'i buluyorduk. Bu da iki. sıfıra iki noktası ve ikiye sıfır noktası. Bunu çizeceğiz. Şunu da alta alıp ayrı gösterelim. Yine x'e sıfır verip y'yi bulalım. Y'ye sıfır verip x'i bulalım. Buradan eksi iki olmuş olur. Yani sıfıra dört noktası ve eksi ikiye sıfır noktası olmuş oldu. Bunları çizeceğiz arkadaşlar şimdi. Şurada çizelim. Hemen bir grafik çizelim arkadaşlar. İkisini de gösterelim burada. Dikkat edin yerleştirmelerime. sıfıra iki noktası şurası olur. ikiye sıfır noktası şurası olur. Bunları birleştirmem gerekiyor şimdi.
Şimdi diğerini de yerleştirelim. Elimde ne noktası var arkadaşlar? sıfıra dört, eksi ikiye sıfır. Şuralar iki idi, onları yazalım. sıfıra dört, şurada bir yerde dört. Bir de eksi ikiye sıfır. O da şuralarda bir yerde. Benim bunları birleştirmem gerekir. Şimdi arkadaşlar ne tarafı taramalıyım onu görmeliyiz artık. Nasıl? Öncelikle benim denklemim aslında neydi arkadaşlar? Dikkat edin. Y küçük eşit eksi x artı iki idi. Şimdi biz bunun sağlanıp sağlanmadığını, yani ortak güzel bir yer bulmak istiyoruz ya. O yüzden orijinle ilgilenelim. Nasıl? sıfıra sıfır noktasını yazalım. sıfıra sıfır noktasını burada yerleştirirseniz arkadaşlar sıfır küçük eşit iki olmuş olur. Eksi sıfır çünkü orası. sıfır küçük eşit iki midir? Doğru mudur bu? Doğrudur. O zaman çözerken biz yukarıyı değil de nereye alacağız arkadaşlar? Aşağıya alacağız. Bakın çiziyorum şöyle. Bunun için, birincisi için, birinci eşitsizlik için bunu yapabiliriz. İkinci eşitsizlik için düşünelim şimdi. İkinci eşitsizlik diyelim buraya da. İkinci eşitsizlik için arkadaşlar sıfırı yerleştiriyorum. Bakın sıfır büyük sıfır artı dört ne oldu burası? Yanlış oldu arkadaşlar. Burası doğruydu, bu yanlış oldu. Bu ne demek? sıfıra sıfırın olmadığı tarafı tara demek. Şimdi sıfıra sıfırın olduğu taraf ne oluyor kırmızıya göre dikkat edin. Bu taraf olmuş oluyor. Ama benden istenilen bu sağlanmadığı için tam tersi dışarıya almak zorundayım. Demek ki çözüm kümesine nereye alacağız arkadaşlar? Buraya alacağız. Şimdi burada normal çizdim ben bunları. En son tahlilde şuna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bir, hangisi dahildi, hangisi dahil değildi. Dikkat edin. Burada arkadaşlar birincisi için, yani şurası için dahil olduğu için dümdüz bir çizgi çizebiliriz. Ama ikincisi için arkadaşlar kırmızı için dikkat edin. Dahil olmadığı için aslında biz ne yapacağız burada? Onu nokta nokta şeklinde çizmek zorundayız. Nokta nokta şeklinde çizelim arkadaşlar. Yani dahil değil anlamına gelecek burası. Dahil değil. Şöyle düzgün çizdiğimi varsayın. Şimdi bundan sonrasında da ortak olan bölge neresiyse çözüme orayı almış olacaksınız. Ortak olan bölge dikkat edin hem siyaha bulanmış hem de kırmızıya bulanmış yerler neresi arkadaşlar? Ben çok karalamamak için yazmadım ama bunun devam ettiğini görüyorsunuz şöyle. Her ikisinin de olduğu bölge şu bölge. Yani tararken şöyle yapabilirsiniz aslında.
Buranın tamamı sizin neyiniz olacak arkadaşlar? Çözümünüz olacak şöylece. Temsili zaten çiziyorsunuz. Her ikisinin de olduğu bölge sizin çözüm kümeniz olmuş olacak. Evet arkadaşlar, konu anlatım kısmımız bitti. Bunların sorularını göreceksiniz. Konu anlatımın sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.